Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir model anlatacağım. Mevsimlik kullanabileceğiniz, yazlık, kışlık, mevsimlik kullanabileceğiniz şahane bir model. Hem kolay hem çabuk ilerleyen hem de şık, zarif bir model hanımlar. Şöyle Alize Angora Gold simli kullanıyorum hanımlar. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 161 numara ipimizin renk numarası hanımlar. 161 numara. Şöyle 3 numara tığ kullanıyorum bugün, 1.70 milim hanımlar. Şöyle modelimiz zincir üzerine yapacağız. Başlayacağız. Ben ipimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincirlerimi çekerken konuşalım hanımlar. Herhangi bir belirli bir ölçüm yok. Zincir üzerine kurulduğu için fazla fazla zincirimizi çekip fazla kalanı sonra kesebiliyoruz hanımlar. Mevsimlik yelekler, bluzlar, hırkalar yapabilirsiniz hanımlar. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel etol şal yapabileceğiniz güzel bir model. Şöyle zincirlerimi çekiyorum hanımlar. Ben zincirlerimi çekerken ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşıp bana destek olabilirsiniz hanımlar. Şöyle bu kadar benim için yeterli hanımlar. Şöyle son zincirimi tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Tuttuğum zincire şöyle batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 2, ipimi doladım. Bir sonraki zincire battım. 3 tane trabzan yan yana yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Tekrardan 1, bir sonrakine battım. 2, bir sonrakine battım. Şöyle yine 3 tane trabzan yan yana. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum.
Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3. zincirime batıyorum. Trabzan 1. Hemen yanındaki zincire batıyorum hanımlar. 2. Bir sonraki zincire battım yine. Yan yana 3 tane trabzan. Arada 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 1. Hemen yanındaki zincire battım. 2. Bir sonraki zincire battım. 3 tane trabzan yan yana. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3. zincire batıyorum. Şöyle bir tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3. zincire yine batıyorum. Şöyle bir hemen yandakine batıyorum. 2. Şöyle 3 tane trabzan yan yana. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum hanımlar. 1 2 Şöyle 3 tane trabzan yine yan yana. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3. Zincire batıyorum. Trabzan yapıyorum hanımlar. Bir trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3. Trabzana batıyorum tekrardan. Şöyle bir trabzan. Burası kenar. 3 model üzerine kuracağım. Hanımlar şöyle kalan zincirimizi de şu şekilde göstermek istiyorum. Kesiyoruz hanımlar. Bakın 3. zincirimizden şöyle keselim. Şöyle çekince herhangi bir açılma olmuyor hanımlar. Fazla zincirimizi bu şekilde kesebiliyoruz. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim, dönüyorum. İpimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum bir tane. Tekrardan 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu zincirin içine giriyorum. 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 Şöyle 3 trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Tekli bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın yuvanın içine giriyorum. Şuraya 1 2 3 trabzan. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 3 trabzan daha. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 şöyle 3 trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3. zincirime batıyorum. Burada yine şöyle kenar trabzanı yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir dönüyorum. İpimi doladım, trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın yine trabzanın arasına batıyorum. Şöyle 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 2 3 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum tekli trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım hanımlar. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet hanımlar, zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Şimdi şu trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. Burada yarım model yapacağız hanımlar. Modellerimizin yerleri değişecek. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Şu boşluğa giriyorum hanımlar. 1, 2, 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Şu modelimizin ortasına batıyoruz. Şöyle bir tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Şu boşluğa giriyoruz tekrardan hanımlar. Şöyle 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Bakın diğer boşlukta giriyorum. Diğer zincirin boşluğuna giriyorum. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Modelimizin ortasına batıyoruz. Bir tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Zincirin bu ara boşluğuna giriyorum. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Diğer zincirin boşluğuna giriyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Modelim ara boşluğuna giriyorum. Bir tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın hemen yanındaki modelimizin yandaki zincir boşluğuna battım. 1. Burada yine yarım model olacak hanımlar. 2, 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum hanımlar. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Burada 2 zincir de çekebiliriz. 3 zincir de hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönelim. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Çektiğimiz şu trabzanların içine batıyorum. 1, 2 3 zincir. 3 trabzan pardon. 3 trabzan mı yaptım? 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Burada tekli trabzanımız var. Tekli trabzanın tepesine batıp yine bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın modelin arasına giriyorum. Şöyle 1 2 3 trabzan. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar batıp 3 trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine tekli trabzan. 1 2 3 zincir. Modelimizin arasına batıyoruz. Yine burada aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Burada yaptığımız işlemler aynısını burada devam ettiriyoruz. Sıramızı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi yine 3 zincirimi çektim. Bakın burada yarım modelimiz var. Şu boşluğa giriyorum. 3 tane trabzan buraya. 1 2 3 zincir, trabzanımızın tepesine batıyoruz. Tekli bir trabzan. 1 2 3 zincir. 1 2 3. zincire batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 4 5 6 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Bakın tekli trabzanın tepesini devam ettiriyoruz. Şöyle batıyorum, trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bakın şu boşluğa batıyorum. Yarım model yapıyoruz burada hanımlar. 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Trabzanın tepesine bir tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şöyle süt taşımın içine giriyorum. 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle tekli trabzanımı devam ediyorum hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıramızı tamamlayalım.
Evet hanımlar, şöyle geldik. Yarım modelimizi de yaptık. Kenar trabzanımızı yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir yap. Çekip dönüyorum. İpimi doluyorum. Şu tekli trabzanın tepesine batıyorum. Yine tekli bir trabzan hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şimdi ilk modelimizin ilk sırasındayız. İpimi doladım. Bakın şu tekli trabzanların yanlarına şöyle zincire batıyorum. 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer zincire geçiyorum. 1 2 3. Burada hanımlar bakın burada olduğu gibi şu trabzanımızı devam ettireceğiz. Burada sadece yarım model yaptık. Bu sırada yarım modelimiz yok. 3 tane tam modelimiz var. Bakın 3 tane tam modelle başladık. 2 tane tam, 2 tane de yarım model yaptık kenarlarda. Şimdi yine 3 tane tam model yapıyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Süt taşımın içine girdim. Bir tane trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Hemen şu boşluğa giriyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer tarafa geçiyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir. Ve modelimiz bu şekilde devam ediyor hanımlar. Artık kendini tekrarlıyor modelimiz. Şöyle bu sıramı da tamamlayayım. 1 2 3 1 2 3 zincir. Diğer tarafı boşluğa geçiyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir. Bakın tekli trabzanın tepesine batıyoruz. Trabzanımızı devam ettiriyoruz. 1 2 3 zincir. 1 2 3.'ye batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum hanımlar. Bakın modelimiz gerçekten hem kolay hem de şık, zarif bir model. Şöyle daha önce daha büyük bir parçada çalıştım hanımlar. Onu sizinle paylaşmak istiyorum bakın. Çok da çabuk ilerleyebilen bir model. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki taraftan da model kurulduğu için her iki tarafını da rahatlıkla kullanabileceğimiz şahane bir model.
Ben çok severek, beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.